Bir de biz deneme sürümü oynadık. Ev yapmıştık. O evin temelini atmıştık falan. Onları geliştirmiştik kendimizi. Ama artık onun Minecraft süresi doldu. O yüzden onu da zaten geliştirmiştik. Artık bu oyunda Escraft'ta yeni bir hayatta kalma macerası başlayacak. Evet.
Ama şimdi ben bugün deneylerimi yaptım. Arkadaşlar bize bir video göndermiş bir adam.
Evet, Ama arkadaşlar videoyu dondurduk çünkü reklam geldi.
Onu yapacağız şimdi. Şimdi böyle bir şey yapıyor adam. Şöyle kırıyor.
İstersen o videoyu tekrar izleyebiliriz. Nasıl yapıyorduk Selim, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Doğru mu yapıyor Selim?
Şu ortasından şöyle yapmam gerekiyor.
Ama hayır. Kaç tane blok kırmışsın orada?
Çok hiç hatırlamıyorum da. Yanlış olursa videoyu tekrar izleriz.
Dur, şurada kaç tane blok kırmışsın?
Evet.
Selim şurada.
1, 2, 3, 4.
Yok, şuradan sayabilirsin. 1, 2, 3, 4.
Hiç yanlış.
Yanlış
6 tane, 6 tane.
6, 6.
Yanlış
Ama burada bir sıkıntı var.
Ya, yanlış saymadım.
Burada bir sıkıntı var.
Bunu kim yapmış? Buraya fırlatmış.
Yo, biz kırdık.
Ben kırdım.
Şuradan da al 1, 2.
Böyle miydi? Hatırladım.
6.
Tamam.
7 tane kırdın Selim.
Ha tamam.
Hatırladım ben. Ondan sonra şuradan da kıracaksın altı blok.
Ha şuradan.
Evet, oralara su koyacaksın. Ondan sonra sandık bir sandık dolusu elmas ve altın koyacaksın.
Selim yapma.
Kırmam gerek.
Arkadaşlar bu çok eğlenceli.
Kaç oldu? 1, 2, 3, 4 oldu. 5, 6.
Dur şuralarını kapat.
Buralarını kapatayım mı?
Kapat.
Far kapatıyorum.
Aa, ben saymayı unutuyorum.
Kaçtaydın?
Ben saymayı unuttum.
Dur şurası Selim.
Ben saymayı unuttum.
Hı?
Ben saymayı unuttum ya.
Orasını kapatmam gerekiyor.
Su koy. Su koy.
Ama bir kova sadece. Orası.
Hayır, burasında bir şey yok. Su kovası.
Sen burada 8 tane blok var. Sen farkında mısın? 8 tane kırmış oldun.
Hayır.
Evet say.
Bak. Minecraft'ın
Ya abi koymuyorum, kırıyorum.
Bana biraz sesli.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4.
Hayır yanlış. 5, 6, 7, 8.
Şunu koyalım. Şunu koyalım.
Burası değil. Burası.
Tamam hadi.
Su kovası yaz şuraya.
Su yazsan çıkar.
Su yazdım. Kovası yazdım.
Boşluk çubuğu. Heh. Sandık da alman gerekiyor ya.
Şuraya.
Oraya kırma.
Ha, oraya sandık koyacağım.
Ya koymayacaksın.
Ekran kay.
Koymayacaksın. Selim oraya sandık. Ya ben videoyu tam izlemedim ki.
Tamam. Şimdi sandık. Hı. Sandığımızı koyalım.
İçine elmasla tuz şey doldu.
Dur şunu suları koyalım.
Ondan sonra içindeki elmaslar
Evet ve altınlar.
dönüp dönüp duruyorlar diyecektim.
Senin 35 dakikan kalmış.
Tamam.
Boş su kovası ver. Alma su. Arkadaşlar boş su kovası almamız gerekiyor şimdi.
Yazalım.
Boşluk çubuğu koyunca geliyor. Yok ya. Arkadaşlar.
Kova yazalım.
Sandık sandık.
Kova sandık koyduk. Bir yanlışlık oldu.
Lav kovasını da alsana.
Lala da deneyelim mi?
Hello. Neden hepsini aldık ya biz?
Ölümünü yakalım.
Ne
Evet şimdi hilemizin tamam oldu.
İçine bir sürü
İçine şunları mı koyalım?
Evet, bütün bu sandığı doldurmamız gerekiyor. Bakalım gerçek yoksa yalan mı?
Arkadaşlar biz doldurup geliyoruz. Arkadaşlar
Arkadaşlar sandığı koyduk şimdi.
bütün eşyaları koyduk sandığa.
Şimdi kıracağız.
Bir.
Hadi.
Allah ne var?
Ya dönüyormuş bunlar, öyle diyorlar. Kırdım.
Arkadaşlar şunları yaptıktan sonra dönüyor gibi.
Gibi.
Dönüyor gibi oluyor ama
Gibi.
Hay ortasına geçmesi lazım.
arkadaşlar dönmüyor.
Bütün al elmaslarını.
Arkadaşlar biz bir yanlışlık yaptık sanırım. Dönüyor.
Yok ya.
Yok, şu kenarları 4 tane sandık dolduracaksın.
Bir tane.
Yok bak video izle istersen.
Arkadaşlar. Dur ben bu videoyu izleyeyim.
Dur.
Nereden izliyorsun? Fatih.
Ha, gitmiş gibi diyor.
Dur.
Ben sildim onu.
Yok yok. Video gitmiş.
Valla ben Selim olsam direkt basketbol oynuyordum.
Arkadaşlar sanırım
Bu da yalan çıktı. O yüzden videomuz o kadar olsun.
hayır, başka bir şeyle biliyorum.
Neymiş?
Şimdi unuttum ya.
Durun, lavla suyu şey yapmak istiyorum.
Taş kırma makinesi.
Evet. Su.
O zaten olmamış şimdi ya.
Lav yanlış yaptım.
Oraya su. İki yere. Buraya lav. Sen iki blok mu kıracaksın?
Şuraya.
Evet.
Sen bir tane blok alsana, yanlış.
Zaten su var. Su. Tamam.
Şu bloğu başka bir blokla değiştir. Tahtayla değil.
Ama başka tatlı var sadece.
Selim bu
Bu ne?
taş al. Şuraya koy, oraya değil şuraya. Hı. Sen daha lav niye koymadın?
Ha, ha.
Ay, siz hepiniz yanlış yapıyorsunuz şu anda.
Tamam.
Şuraya taş koymuyoruz Faruk.
Evet.
Şöyle lav koyuyoruz buraya. Şimdi kırayım mı?
Hay olmadı. Bir tane daha üstüne lav koy.
Oldu. Kırayım mı?
Kır. Bak.
Çünkü Faruk bu sefer olmadı.
Bir ama şimdi kır. Kır dedim.
Allah!
Adam lav döktü.
Ne oluyor?
Ya.
Oo, bütün her yeri su.
Arkadaşlar bizi burası. Bay bay.